Bismillahirrahmanirrahim. Destur ya Rıcali gayb. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Keşif ehli ise sadece görev alanı ile sınırlıdırlar. Her bir görev düzeyindeki veli ancak kendi düzeyinde olanı ve altındakini bilir. Üst grubu ise sadece onunla temaslı olan alt grubun başkanı bilir. Bir de divana katılanlar kendi üstlerindeki bu vesile ile bilebilirler. Bunların arasında Endonezyalı, Arap, Pakistanlı, Afganistanlı, Türkiye'li ve daha bir başka isim topluluklardan zevat da mevcuttur. İnsanı Kamil, Abdülkarim Çeyli diğer ifadeyle, şekliyle ise Geylani çok eserler yazmıştır Hakikat Bahçesi'nde ve Marifetullah bahsindeki bunların içinde en çok bilineni geçmişin ve geleceğin ilmini kendinde toplamış olan İnsanı Kamil adlı eseridir. Fetih ehli olan görevliler dünya üzerinde tüm cereyan eden işlere vakıftırlar. Keşif ehli ise sadece görev alanı ile sınırlıdırlar. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. İbn Arabi Hazretleri bu zatların üç yüz doksan üç yüz nükaba ve reisler, Şeyhül Ekber nefislerinden gizli şeyleri çıkaranlardır. üç yüz kişidirler diyor. Onlar cahil insanları insanlara dönüşten, kişileri karanlıktan çıkarıp Allah'ın kendileriyle ya da kendilerinden değil, ondan gelen bir nur olan bağışına götüren insanlardır. Onlar kızıl kükürt, simyacı altın ehlidir. Bazıları sanatlarıyla kalpleri dönüştürürler, bazıları baz metali altına çevirirler. Bazıları ikisini de yaparlar. Bazıları çöllerde yoksulluk ve ihtiyaç içinde gizlidir. Diğerleri bütün dünya görsün diye insanların önüne çıkartılmıştır. Ancak o Allah'ın görünümünde onların işareti olan büyük deniz aslanının okyanusla kara arasında sahilde uzandığı gibi uzanır. Hepsi aynı zikri paylaşır. Hu hu hu. Kırk nücaba soylular. Nükabanın soyu nücabadır. Onlar hakkında Şeyh-i Ekber şunu belirtiyor. Kırk kişidirler. Mevcudatın külfetini taşımakla meşguldürler ve yalnızca bir diğerinin hakkı için hareket ederler. Bunlar Rabbin yarattıklarına şefkati görün. Peygamberimiz ariflerin başı salat ve selam ona olsun. Ümmetimden İbrahim tabiatında kırk kişi olacaktır buyurmuştur. Yedi ebdal vekiller. Şeyhül Ekber şöyle diyor. Onlar yedi kişidir. Kim bir yerden bir yere bedenini kalıbında bırakarak kimsenin onu gittiğini anlayamayacağı bir şekilde yolculuk ederse o kişi ebdalden başkası değildir.
İbrahim'e selam olsun, onun kalbi üzere biçimlenmiştir. Onların yüksek makamını belirterek Şeyh İbnül Habib diyor ki, kendisini Allah'a adayan abdalın yolu açlıktır, uykusuzluktur, sessizliktir, yalnızlıktır ve zikirdir. Bu bütün evliya tarafından teyit edilen bir sözdür. Salihun arasında sonradan olan mucizeler hakkında halk arasında nasıl durmaksızın konuşulursa, ebdalın ve onun ötesindekilerin bilinmesi ve saptanması da Sadıkun tarafından öyle konuşulur ve yadsınır. Dört evtat, dört direk. Onlar yedi ebdalden seçilen dört direk ya da mertebedir. Haklarında Şeyhül Ekber şöyle der. Uyan dört insanı gösterir. Eğer dünyada doğu, batı, kuzey ve güney varsa her birinin bu yönlerde bir makamı vardır. İki imamlar, Şeyhül Ekber diyor ki, iki kişidirler. İki efrattırlar. Biri Gavs'ın sağındadır ve yetkisi melukattadır. Diğeri soldadır ve yetkisi mülktedir. Arkadaşından yüksektir. Gavs'ın halefidir. Nesnelerin görünen yanlarındaki mükemmelliği gördüğünüz gibi gizli yanlarındaki biçimlenmenin mükemmelliğini de görün. Allah yaratılışında noksan değildir. Kutup, eksen, bu veya ikisinden biri çıkar. O kutuptur. bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi olan Perşembe Cuma'ya bağlayan Kadir Gecesi'nde toplanan manevi hükümet, Muhammed Ağabey, yani Muhammed Mekki Hazretleri Mekke'de doğmuş, büyümüş ve orada ikamet etmiş. Bu zat iki bin birde vefat etmiştir. İmameyn'dir. Kutbun sağındaki bulunan imam idi. Eksilen kırklar tabasına üç yüzlerden, üç yüzlerde, beş yüzlerden, on binler içinde yedekler olan on binler içerisindeki bir zat da yine Cenab-ı Allah'ın emriyle seçildi. Hacı, Zivarekli Hacı Ahmet Ağa diye bilinen manevi erlerden biri, beş iken bin dokuz yüz elli sekiz yılında Nisan ayının sekizinde yetmiş hicap ötesinde, arşın ötesinde Ricali Gayb Elleri Divanı postası görevini üstlenmişti.